Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle MANHUNT çekiyoruz.
Merhaba arkadaşlar, Kerem'in Oyun Evreni sıfır beş kanalına abone olmayı unutmayın. O da benim kanalım. Ben Selman'ın kuzeniyim. Şimdi hazır ver Selman, başlayalım. Bu videoda MANHUNT yapacak Selman. Ben onu yakalamaya çalışacağım.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi e, bir de abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü zorlayabilir bu şey.
Tamam, hemen hızlıca altı can yapalım biz.
Evet. Kerem yaparken ben de
Ee, dans et.
evet, hadi dans edelim arkadaşlar.
Biraz twerk at, biraz dans et. Keyfini çıkar.
Şu an dans ediyorum.
Ben yaptım. Tamam, ben de dans edeyim.
Evet. Birazdan dans edeyim.
Hadi artık altı can yap da gidelim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Altı can yap da gidelim.
Bir dakika ya, dur, bir, bir, bir dur.
Neden? Bak.
<laughs>
<laughs> Hadi. Aa, bir şey unuttuk biz.
Neyi? Arkadaşlar hasarı etkinleştirmeyi unuttuk. O yüzden hemen yapalım. Arkadaşlar yap, yaptık.
Gitme dur. Aa, yine hasarı etkinleştirmedik.
Yine mi hasarı etkinleştirmedik? Kesiyorum.
Bu buraları kes videoda.
Evet, bugün <laughs> bağlantıyı kesme videosu galiba arkadaşlar. Partiyi yeniden <laughs> oluşturuyorum. İkide bir ben oluştum. Aa, hatası mı?
Nasıl?
Bir daha deniyorum. Ha, oldu. Ee, bir, iki, üç, sekiz, sekiz.
Ne? bir iki üç nasıl geldi?
<laughs> Bilmiyorum. bir, iki, üç, sekiz, sekiz kod.
Sen ne şanslısın. Neyse ben buraları
Aha bak. Dur, hasar hasar.
hasar etkinleştir.
Ee, etkinleştirdim.
Oo, ne yaptım ben?
<laughs>
Fazla aldım.
Ben de yapacağım.
Uy.
Bunda mıydı? Yok. Nerede ya?
Fare.
Bende emoji yok ama hazır. Hazır ver, hazır. Büyük olup duruyor ya.
Uy.
Evet. Başladık.
Altı can yaptın mı? Ha, yaptım.
Yapmışım. Evet, ilk kaplumbağa köyüyle başlıyorum. <laughs>
Geliyorum. Geliyorum. Bir şey demeden öl.
Ya da ilk turdan ölemem.
Öl.
Kaçmamız lazım.
Öl Selman.
Kurtarmak.
Biliyor musun?
<laughs>
Nerede bu velet? Ha, buldum.
Hayır.
Demek ayı kurtarıyor mu?
Ver şunu. Geldi gel.
Selamun aleyküm.
Tamam.
Hayır.
Aleyküm.
Oo, öldüm.
Sen de speedrun altta süre yazıyor mu?
Evet.
Tamam. Oradan beri beş saniye tut ama ama hareket ettiğinde tamam. üç, iki, bir. Başla.
Tamam geliyorum.
O ne?
Baba gidiyor. Orada çıkış yok. Burada kaçabileceğini sanmıyorum. Ben buraya gitmeyeceğim. Niye buraya gittin ki sen? Burada kaçabilecek ayı yok.
Doğru.
Bunu yapamazsın.
Kaçmam lazım. Hayır.
Merhabalar.
Dibimde, dibimde, dibimde. Hayır. Uy. Uy. Bitti, bir tane ayı kurtardım.
Sıra bende.
<laughs>
Bir tane anahtarı ben aldım.
Neden? Ama bir tane ayı. Hayır, hayır.
İki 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 iki.
Ben de.